Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Tarihin en büyük ve en etkileyici medeniyetlerinden biri Roma İmparatorluğu. Peki bu imparatorluk nasıl kuruldu ve neden bu kadar önemliydi? Roma İmparatorluğu'nun temelleri milattan önce 8. yüzyılda İtalya'nın ortasında kurulan küçük bir şehir devleti olan Roma ile atıldı. Zamanla büyüyerek önce bir cumhuriyet, sonra da imparatorluk haline geldi. Augustus unvanını alan Octavian, Roma'nın ilk imparatoru oldu. Roma, Avrupa, Kuzey Afrika ve Orta Doğu'nun büyük bölümünü kapsayan devasa bir coğrafyaya hükmetti. Yol sistemleri, hukuk kuralları, mimari yapılar ve Latince dili bu imparatorluğun en büyük miraslarındandı. Kolezyum, Roma yolları, su kemerleri gibi eserler mühendislik alanında ne kadar ileride olduklarını gösteriyor. Ayrıca Roma hukuku günümüzdeki pek çok hukuk sistemine ilham verdi. Ancak bu büyük güç sonsuza dek sürmedi. İmparatorluk iç karışıklıklar, ekonomik sorunlar ve dış saldırılar nedeniyle zayıfladı. 495 yılında Doğu ve Batı olarak ikiye ayrıldı. Batı Roma 476 yılında yıkıldı. Doğu Roma yani Bizans İmparatorluğu ise 1453'e kadar varlığını sürdürdü. Roma İmparatorluğu kültürden siyasete kadar insanlık tarihine derin izler bırakmış bir uygarlık olarak hatırlanıyor. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.